Akşam Gazetesi Spor Editörü Tamer Ayeri konuğumuz. 2020'nin başında hayatını kaybeden Kobe Bryant'tan sonra bugün dünya futbolunun efsanevi ismi Maradona yaşamını yitirdi. Öncelikle ölüm nedeni nedir ve daha sonra nasıl efsane oldu bize aktarır mısın?
Tabii yani aslında hani gerçekten kader dedikleri şey böyle bir şey olması gerekiyordu. Beyin ameliyatı geçirmişti Maradona. Hani insanlar şey beklerler mantık olarak. Hani bu ameliyat çok zor bir ameliyat. Olabileceği en zor ameliyat oldu. Oradan sağ çıktı. İlk bize gelen öldüğü bilgisi teyit edildi ama şimdi ölüm nedeniyle ilgili gelen bize ilk bilgi şu. Evinde dinlenirken kalp krizi geçirdiği söylendi. Bu kalp krizi sebebiyle hayatını yitirdi. 60 yaşındaydı. Yani genç bir yaştaydı. Hani bu sene gerçekten kötü bir sene. Hem spor dünyası hem dünyanın tamamıyla ilgili bir durum. Bu Maradona'yı kaybettik. Yani Arjantin'de az önce 3 günlük yas ilan edildiği duyuruldu zaten. Maradona'yı da 2020 yılında maalesef bir sürü saçma sapan talihsiz olayların arasında bir efsaneyi daha uğurlamış olduk 2020'de.
Peki nasıl efsane oldu? En iyi futbolcu olmasının sebebi neydi?
Geldiği yer hani şey gibi, bu giriş gelişme sonuç vardır ya metinlerde, yazılı yerlerde. Maradona'nın hayatı da gerçekten öyle. Çok fakir bir ailenin çocuğu olarak doğması var. Oradan çıkabilmesi var. Daha sonra gelişme aşaması var. Barcelona'ya gitti. İstediği gibi olmadı. Ama sonuçta bence efsane olduğu yer, herkes bunu kabul ediyor zaten. Napoli'dir. Maradona nasıl efsane oldu? Şöyle bir iki ayrıntı vereyim ben size. İtalya'daki Dünya Kupası'nda Arjantin milli takımı forması giyiyor Maradona, Arjantinli. İtalya'daki taraftarlara dedi ki işte onlar zenginler, İtalya milli takımı ile ilgili konuşuyor. Siz bizi destekleyin dedi. Hani zihninizde canlandırın. Ülkenizde olan bir Dünya Kupası'nda yabancı bir futbolcu diyor ki kendi ülkenizi desteklemeyin, bizim ülkemizi destekleyin diye ve tek kişinin sözüyle o gün Arjantin desteklendi İtalyan taraftarlarca. Bu gerçekten efsanevi bir ismin yapabileceği bir şey. Çünkü başka bir örneği yok bunun. Bir ikincisi de şöyle bir insanlar zihinlerinde canlandırsınlar diye bunu söyleyeceğim. Hani Messi deniyor şu anda Arjantinli futbolcu. Bir iş yeri sahibi olsanız ikisi size CV getirse muhtemelen işe Messi'yi alırsınız. Kulüp kariyeri olarak Messi'nin inanılmaz bir kariyeri var. Ama mesela ikisinin de doğduğu yer Arjantin'de gitseniz herkes tek bir efsane olarak kabul ediyor. O da Maradona. Messi efsane olarak kabul edilmiyor. Yani böyle bir CV'nin karşısında kulüp bazındaki başarılardan bahsediyorum. Efsane olarak hala Maradona'nın seçilmesi zaten ne kadar büyük bir isim olduğunu gösteriyor. Bu da biraz şununla alakalı bir şey. Daha düşük güçlü takımlarla daha büyük başarılar elde ettiğiniz zaman insanlar sizi hiçbir şekilde unutmuyorlar. Arjantin milli takımının dünya şampiyonluğunda daha iyi rakipleri vardı Arjantin'den. Napoli İtalya'da lig şampiyonu yaptı. Messi sadece Barcelona'da oynadı. Hep çok iyi bir kadroda oynadı ama o yüzden belki de karakteriyle ilgili bir durum var Maradona'nın. Bu yüzden efsanedir. Yani çok zorluklarla gelişen bir hayat, zor kazanılan başarılar, futbol hayatı sonrasında çok da sağlıklı olmayan tercihler hayatıyla alakalı.
Bazı kötü alışkanlıklar. Beyin hastalığından, beyin ameliyatından çıktı ama kalp krizine yenildi Maradona. Gerçi bekliyorduk erken ölüm ama bu kadar da beklemiyorduk açık. Ben kendi adıma söyleyeyim. Yani çok büyük bir futbolcu. Yani ben de aynı fikirdeyim. Bence gelmiş geçmiş en iyi. Yani benim gördüğüm. Belki biz ölüp gideriz daha ileri gelir ama benim gördüğüm en iyisiydi dünya futbolunda. Hani böyle bir efsaneyi kaybetmek gerçekten çok üzücü.